Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle kısaca bir hatırlatma yapacağım arkadaşlar. Daha önce çalıştığım modelleri göstereceğim. Bakın şöyle yelek modeli. Çünkü videolar izleniyor. Hani yayınlıyorum, çok aşağıda kalıyor arkadaşlar. Arada kalıyor ve izlenmiyor. Ama çok güzel modellerim vardı. Bakın şöyle. Yani bunların kaybolup gitmesini istemiyorum. O yüzden kanalımda var arkadaşlar. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Bakın şöyle gerçekten çok güzel yelek olur. Alize iple de daha güzel olur. Bu biraz kalın oldu. Kalın iple olduğu için. Ama bununla da güzel oldu. Alize iple de çok güzel olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yine şöyle bakın. Tekrar çok güzel. Yine aynı renk burgulu yelek modeli. Bakın. Yine muhteşem bir model arkadaşlar. Çok güzel bakın. Bunu da Alize iple çalışabilirsiniz. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Ben biraz belirgin olması için de kalın ipi tercih ediyorum ama yine de Alize iplerle de çalıştım sizlerle arkadaşlar. Bakın şöyle bir yelek modelimiz daha var. Yine bakın çok güzel. Kanalımda mevcut arkadaşlar. Oradan girip bakabilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz. Şöyle bakın. Yine çok güzel bir model ve hafif kolay model arayanlar için, bebek örgüleri için yapabilirsiniz. Yelekler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Anne yelekleri de örebilirsiniz. Yine muhteşem, çok güzel bir model. Şöyle. Yine şöyle bakın, Alize iple çalıştığım bir model. Bu model de çok şık duruyor arkadaşlar. Sade ve kolay bir model. Bakın. Gerçekten güzel. Şöyle kolay, hemen bitebilecek modellerden. Yine şöyle bakın. Ben bu modeli bu şekilde çalıştım. Kalın iple çalıştım. Bir de Alize iple çalıştım. Onu da göstereceğim sizlere bakın. Bu da Alize ama bu kalın olanı Süperlana. Diğer Alize Angora ile de çalıştım. Bakın şöyle. Bununla da bu şekilde bakın. Şöyle yapabiliriz. Ama çok güzel bir model. Sadece bunun arasını farklı yaptım bakın. Bu şekilde de uygulayabilirsiniz. Bu şekilde sadece ters iki sıra şöyle bakın. Ters olarak da uygulayabilirsiniz bakın. Bu da çok sade duruyor. Şık duruyor. Yine bu da ajurlu ama güzel bir model. Bakın arkadaşlar. Yine kanalımda mevcut. Oradan girip bakabilirsiniz.
Yine şöyle bakın, altı lastik istemeyen bir model arkadaşlar. Şöyle alt kısmı lastik istemeyen bir model. Bakın. Yine muhteşem, çok güzel bir model. Yelek modeli. Bakın. Şöyle bir modelimiz daha var arkadaşlar. Çok güzel bir model. Kolay model arayanlar için. Çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Anne yelekleri yapabilirsiniz. Yine bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Yine şöyle çok şık bir modelimiz daha var. Bakın gerçekten 3 boyutlu gibi görünen, şöyle çok hoş duran. Bakın arka yüzde bu şekilde kabarcık kabarcık olan. Yine bununla da yelekler yapabilirsiniz. Bakın. Bu şekilde de güzel duruyor. Bu şekilde de iki yönlü de çok güzel duruyor arkadaşlar. Bakın ama böyle düz olan yeri bu şekilde. Bakın. Yine şöyle bakın ajurlu gibi kalpli, ters kalpler. Yani değişik ve çok güzel bir model arkadaşlar. Bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bakın. Bunun da yapılışı yine kanalımda var. Zaten bütün, bütün modellerimin yapılımı var arkadaşlar. Kanalıma girip ziyaret edebilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle. Bakın arkadaşlar yine şöyle alize iple çalıştığım krem iple ama çok güzel bir model, ajurlu. Bakın. Bu da yine 3 boyutlu gibi duruyor şöyle baktığınızda. Çok güzel bir model. Şöyle iplerini, fazla iplerini koparmadım. Çünkü hani bitirme için gerekli olduğu için arkadaşlar. Yine şöyle bakın, sade ve kolay bir model daha. Yelek örgülerinde, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yine çok şık duran ve kolay bir model daha arkadaşlar. Yapımı kanalımda var. Bir de şu modeli bakın arkadaşlar. Beğendiğim modellerden bir tanesi şöyle bakın. Yıldız gibi duruyor. Bakın. Şöyle yakından da göstereyim. Çok hoş bir model. Yapımı kanalımda var. Oradan dilerseniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Kazak örgülerinde hırkalar yapabilirsiniz. Kazaklar, süveterler yapabilirsiniz. Erkek çocuklarına da gidecek bir model arkadaşlar bu arada. Şöyle bir tane yelek modelimiz var arkadaşlar. Gerçekten çok hoş duran bir model. Bakın bu da böyle değişik ama çok güzel duruyor. Yelek modeli.
Şöyle kaldırayım. Yine şöyle yapraklı, değişik ve güzel bir modellerden daha. Bunun da yapılışı kanalımda var arkadaşlar. Oradan girip ziyaret edebilirsiniz. Yine güzel bir modellerden bir tanesi daha arkadaşlar bakın. Çok hoş duran, yapraklı, böyle birbirlerine bağlı gibi, bitişik yapraklı gibi çok güzel bir model daha. Yine şöyle kolay ve güzel bir model daha arkadaşlar. Sadeliği seven hanımlar için, arkadaşlar için bu da sade, hoş bir model. Şöyle bakın yine değişik, farklı bir model daha. Yelek modeli. Bu modelle de yelekler yapabilirsiniz. Bakın anne yeleklerine yakışacak bir model. Çeyizlik yeleklere, bebek örgülerine, bebek yelekleri yapabilirsiniz. Sadece şu ara modeli kullanabilirsiniz. Arasını sadece ters yaparsınız. Yine güzel bir yelek ortaya çıkacaktır. Ve bir de beğendiğim bakın arkadaşlar çok güzel ve sade, hoş duran, böyle ağır duran bir model daha. Yine bu da bu modelde çok hoş duruyor. Bu modelimin de yapımı kanalımda mevcut arkadaşlar. Bakın yelek olduğunu düşündüğümüzde çok güzel bir model. Şöyle yapraklı bir modelimiz var. Biraz yeşil. Ama model çok güzel arkadaşlar. İpine takılmayın. Model gerçekten çok güzel. Bu şekilde yelekler, kazaklar, bluzlar örebilirsiniz. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle ajurlu bir yelek modelimiz daha var arkadaşlar. Bakın. Yine bu modelde çok güzel. Şöyle bakın. Geriden daha güzel duruyor veya bir yelek olduğunda bir üzerimizde duruş şekli bu şekilde olacaktır. Şöyle çok güzel bir modelimiz daha var arkadaşlar. Bakın. Yelek modeli. Yine bu da çok güzel, hoş duran bir model. Bakın arkadaşlar güzel modellerden bir tanesi daha şöyle 3 boyutlu gibi duran hırka, yelek, şal, bere örebilirsiniz. Berede de çok güzel yakışır arkadaşlar. Bakın. Dilediğiniz örgülerde de kullanabilirsiniz. Şöyle kenara kaldırayım. Buradan devam edelim. Yine şöyle burgulu kalın iple de çalışmıştım. Bakın alize iple de çalıştım. Ben bu modeli çok güzel bir model. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Böyle kalın iple çalışmıştım. Bu da ince iple. Her ikisi de çok güzel oldu. Şöyle sade ve güzel duran bir model daha bakın. Şu şeritler çok hoş duruyor arkadaşlar. Güzel bir model daha. Severek ördüğüm modellerden. Yine şöyle sade, kolay ve güzel bir model daha. Bakın.
Yani ben modelleri alize iplerle yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hani yelek yapacak arkadaşlar için nasıl durduğunu göstermek adına bakın. Yine şöyle çok güzel, hoş duran bir model. Şöyle bakın arkadaşlar. Düz yönü bu şekilde. O yüzden hani kalın iplerle de çalışıyorum ama çoğunluk alize ince iplere ağırlık veriyorum ki nasıl durduğunu görelim diye. Bakın şöyle dolgulu bir yelek modeli daha. Yine onu da Alize ile çalışmıştım. Şöyle bakın. Yine güzel ve kolay bir model daha arkadaşlar. Yazlık bluzlara yakışabilecek güzel bir model. Yani daha çok fazla model var arkadaşlar ama bakın şöyle yine Alize ile çalıştığım çok güzel ince bir model. Bu arada arkadaşlar yapmamı istediğiniz model varsa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram Sündüsün Hobisi diye oradan yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere yardımcı olurum. İstediğiniz modeli oradan gönderirseniz ben sizlerle yardımcı olup videosunu çekeceğim inşallah. Bakın yine böyle sade ve güzel bir model daha. Şöyle bakın, ağır model isteyenler için ağır modellerim de var arkadaşlar kanalımda. Kolay modeller isteyenler için kolay modellerim var. Dilediğiniz gibi yani her kese uygun modellerim var. Bakın şöyle. Yine bu da sade ve şık duran bir modellerden. Bakın arkadaşlar gerçekten bazı modeller çok hoşuma gidiyor. Bakın şöyle bir yelek düşünebilirsiniz üzerinizde. Çok güzel duracaktır. Bakın. Muhteşem güzel bir model. Şöyle. Bakın arkadaşlar kremle çok güzel bir yelek modeli daha. Bu modelden de yelekler yapabilirsiniz. Muhteşem duruyor bakın. Ağır model isterseniz ağır modellerim de var. Hafif modeller de var. Dilediğiniz modellerle yelekler yapabilirsiniz. Bakın yine şöyle çok hoş duran bir yelek modeli daha. Şöyle sade tek renkli çalışabileceğimiz bebek yeleklerinde veya değişik bebek battaniyesidir, atkıdır, beredir çalışabileceğiniz yine çok güzel modellerim de var arkadaşlar. Kanalımda sade ve hoş duran modeller de var tabii ki de. Dilediğiniz gibi girip ziyaret edebilirsiniz. Yine şöyle çok hoş duran ve güzel bir model daha arkadaşlar bakın.
Bakın şöyle çok hoş bluz, kazak türü hırkalar, salaş hırkalar yapabilirsiniz. Yine çok güzel duran bir model arkadaşlar. Şöyle yine fıstıklı yelek modelimiz var. Bakın. Bu da değişik, güzel duran bir model. Şöyle çok beğendiğim modellerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Bakın. Kolay ve sıra sıra duran bir model. Şöyle bakın. Bu modelinde ara kısmı çok hoş duruyor. Gerçekten güzel bir model. Yani o yaptığım modelleri ben bile unutuyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel modeller yapmışım ve hani çok eskilerde kalıyor. O yüzden yani çoğunu ben bile unutmuşum modellerin desem öyle. Bakın yine çok güzel 3 boyutlu gibi duran yelek modeli. Bakın şöyle kendinden desenli gibi duran güzel bir yelek modeli daha arkadaşlar. Bakın. Şal modellerim de var. Tığ yelek modelleri var. Yine kanalımda var. Onları şu an göstermedim ama şöyle birkaç tane göstereceğim. Bakın. Ahtapot şal modelimiz de var. Bu modelin daha büyük yapılışı vardı arkadaşlar ama inanın o kadar model var ki nerede olduğunu bile bilmiyorum yani şu an. Ama güzel modellere devam ediyoruz. Bakın yine çok güzel, şahane bir model. Bakın şöyle Ali Zip'le yine çok hoş duran bir model daha. Yelek modeli. Şöyle bakın arkadaşlar, altı lastik istemeyen bir model. Bakın. Şöyle yaprak gibi duran bir model daha. Şöyle yine bir modelimiz daha var. Yine kremle çalıştığım sade, güzel duran bir model. Bakın şöyle yelek modelimiz. Bunu ben Alize ile de çalışmıştım. Daha önce de paylaşmıştım sizlerle. Şöyle bakın ters kalpler yelek modeli. Yani şöyle ters tuttuğumuzda kalp gibi duran ama değişik bir model. Gerçekten çok hoş bir model arkadaşlar.
Bakın bir önceki modelin Alize ile çalışılmış hali. Alize iple de bu şekilde duruyor. Bakın. Şöyle bir model daha var arkadaşlar. Bu modeli de çok severek örmüştüm bakın. Yeni model, yelek modelleri. Biraz karışık modellerim ama kusura bakmayın. Çünkü hani kolide durduğu için. Bakın yine şöyle kurtçuk modeli. Çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Bu modeli ben şöyle değişik tasarım yaparak yine bir videosunu daha çekmiştim arkadaşlar. Ama şu an nerede olduğunu yani bilmiyorum. Elime geçerse sizlerle paylaşacağım. Şöyle bakın. Çok güzel, hoş duran bir yelek modeli daha. Gerçekten çok hoş yelekler, modeller çıkarmışım arkadaşlar. Yani ben bile hatırladıkça beğeniyorum. Bu modelleri hep severek yapmıştım sizlere. Bakın. Yine şöyle çok hoş duran bir model. Zaten tığ yelekleri hiç yani tığla yaptıklarımı göstermiyorum arkadaşlar. Şu an sadece yelek modeli olacakları gösteriyorum. Bakın bu modelde çok hoş duruyor arkadaşlar. Kazaklar, bluzlar örebilirsiniz. Dilediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Şöyle bir model spor yelek yapabilirsiniz bu modelle de. Bakın arka yüzü bu şekilde oluyor. Ön yüzü de bu şekilde. Şöyle yapıp şöyle üçgen gibi yapıp aynı şekilde yaparak spor yelek yapabilirsiniz. Alt kısmını bu şekilde yapıp üzerisini iki ters iki düz diye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Benim vaktim olmadı. Vaktim olsaydı bu yeleğin tam yapılışını sizlere anlatacaktım arkadaşlar. Ama inanın vaktim olmadığı için yapamadım. Yine şöyle çok güzel bir model daha bakın. Ajurlu yelek modeli arkadaşlar. Yani daha çok model var. İnanın paylaşsam 2 saat sürer. Videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Sizlere sadece Alize iplerle çalıştığım yelek modellerini paylaştım arkadaşlar. Bakın gerçekten bu kadar model var. Daha da fazlası var. O yüzden kanalıma girip ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu şekilde de ekran görüntüsü almak istiyorum. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. <laughs> Şöyle bakın. Çok hoş duruyor. Rengarenk gerçekten. Bunları değerlendireceğim. En kısa zamanda onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Böyle ziyan olmasını istemiyorum. O yüzden TV battaniyesi hani otururken üzerimize alabileceğimiz veya bebekler için kullanabileceğimiz bebek battaniyesi de yapabilirim. Rengarenk o şekilde de değerlendirip en kısa zamanda videosunu Çekeceğim inşallah. Çünkü birçok arkadaşın da işine yarayabilir. YouTuber olan arkadaşların. Çünkü herkesin bu şekilde modeli var. Bebek battaniyesi bence çok güzel olur. 40 yama gibi. O şekilde değerlendirmeye çalışacağım bakalım. Evet arkadaşlar, bu akşamlık bu kadardı. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.